Dur bir, dur bir dur.
Evet arkadaşlar, ilk düşen kaybediyor. En sonda kalan kazanıyor. O dediğimiz şekeri alacağız. Bunu da yapan kaç lira 50 TL kazanacak.
Arkadaşlar ben korkuyorum ama inşallah yapmaz.
Bir şey yok. Hadi 3, 2, 1 başladı.
Ettehiyyatü lillahi ve selavatu ve tayyibat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi. Allah! Ne olur hızlı olması, korkum var benim. Ah korkuyorum annem. İnce, ince. <laughs> Anne ama korkuyorum. Anne kopacak diye korkuyorum.
Kopmaz anneciğim, ben buradayım.
Anne düşüyorum ama korkuyorum.
Tamam. İndiriyor musun? Pes mi ediyorsun?
50 TL kaybedersin.
Pes ediyorsan durduruyorum. Durdurayım mı?
Durduralım mı?
Durdurdum.
Evet! Kazanan işte burada. Kral. Ne dedim? Ne dedim?
Bir daha ben bunu binersem hile değilim kesin size.
Hadi bye. Görüşürüz. Bra.